Oh my God.
İntihar saldırısının ertesi günü Manchester'da yine terör alarmı verildi. Görüntüler Arndale adlı alışveriş merkezinde kaydedildi. Yaklaşık 300 kişi panikle ve çığlıklar atarak binayı terk etti. Olay sırasında bir patlama sesi duyulduğu da iddia edildi. Amatör kamera görüntülerinde bir kişinin gözaltına alınması var. Ancak bu kişinin intihar saldırısıyla bağlantılı olmadığı belirtiliyor. Kısa süre sonra alışveriş merkezine girişlere yeniden izin verildi.
Ja się boję.
Polis ayrıca saldırıyla bağlantılı olarak Manchester'ın güneyindeki 23 yaşındaki bir kişinin tutuklandığını açıkladı. Gözaltıların devamının geleceği belirtiliyor. İngiltere Başbakanı Theresa May saldırının ertesinde Kobra Komitesi'ni topladı. Komite kabine üyeleriyle güvenlik ve acil durum yetkililerinden oluşuyor. Toplantının ardından açıklamayı Başbakan May yaptı. Masum ve savunmasız çocukların kasıtlı olarak hedef alındığını söyledi.
The police and security services believe they know the identity of the perpetrator, but at this stage of their investigations, we cannot confirm his name.
Başbakan böyle dedi ama İngiliz medyası saldırganın ismini açıkladı. Haberlere göre intihar bombacısının adı Salman Abidi. 23 yaşında ve güvenlik güçlerinde kaydı olan bir kişi. Saldırıyı üstlenen DAEŞ terör örgütünün açıklamasındaysa önemli bir detay var. Terör örgütü saldırganın geride bomba bıraktığına işaret ediyor. Ayrıca açıklamada intihar eylemi vurgusu yok. İngiltere'de bayraklar yarıda, genel terör alarmı da üst seviyede kalmaya devam edecek. Saldırının düzenlendiği yerdeki tren istasyonu kapalı tutuluyor. Hem Manchester'da hem de ülkenin geri kalanında güvenlik önlemleri had safhada. DAEŞ'in üstlendiği saldırıya dünyadan da tepki var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Filistin ziyareti sırasında konuştu.
I won't call them monsters because they would like that term. They would think that's a great name. I will call them from now on losers.
Rusya, Avrupa Birliği, NATO, Almanya, Kanada, İran, Japonya ve daha birçok ülkeden kınama ve İngiltere'ye destek açıklamaları yapıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İngiltere'ye destek için tüm imkanlar seferber edildi dedi.
Suffisamment tôt entendu les cris d'alerte qui étaient lancés par.